Ulan biriniz deyin de ne demek façalılar masaya oturdu?
Hurşit, şu anda içeride kavga o. Çok merak ediyorsan gir dinle.
Ben akılsız mıyım merakımı orada gidereyim? Beraber geldiniz ha? Hızır Ali. Ne o ne?
Abi bir şey anlayacaksak şu üç aylık toplantı bittikten sonra anlayacağız.
Fahri Baba, en iyisi içeri sen gir. Sana bir şey demezler. İçeride anladıklarını çıkar bize anlatırsın.
İlyas Reis ben bunlarla aynı masaya oturmam demiş. Hızır Reis'le birbirlerine girmişler. Hızır Reis de Ünal Bey'e çatmış. Biz seninle böyle mi anlaştık diye.
Neye anlaşmışlar Tekin abi?
Vallahi orasını ben de anlamadım Kemal'im.
Babam diyor ki bu Ünal ölümden mi döndü, tersine mi döndü belli değil. Ama bizden taraf değil, orası kesin diyor.
Sizin dedikodunuzu dinleyeceğime girerim içeri daha iyi.
E doğrusu da bu Fahri Baba.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.